Sevgili Noel Baba filmi, bütün aileye hitap eden, iç ısıtan, bayram tadında bir komedi vaat ediyordu. Filmin yıldızı, enerjik performanslarıyla bilinen komedi ustası Jack Black. Yönetmen koltuğunda ise alışılmadık, hatta bazen uçuk kaçık mizah anlayışlarıyla ünlü Farrelly kardeşler var. Noel Baba'nın oldukça sıra dışı bir mektup alması üzerine kurulu konu da oldukça ilgi çekiciydi. Acaba bu, sezonun en iyi, en iç ısıtan filmi olabilir miydi? Malzemeler hazırdı ya da öyle görünüyordu. Ancak sevgili Noel Baba, ilk baştaki vaadini yerine getiremiyor ve izleyicilerde bayram neşesi yerine hayal kırıklığı bırakıyor. Film, özellikle dengesiz tonu ve tatmin edici olmayan sonuyla tökezliyor. Gelin bu sinematik hediyeyi açalım ve nerede yanlış gittiğini görelim. Farrelly kardeşler, kendilerine özgü komedi anlayışlarıyla biliniyorlar. Filmleri genellikle abartılı komedi, mide bulandırıcı espriler ve garip durumlara dayanıyor. Bu da onlara hem başarı hem de eleştiri getirdi. Bu tarz, küçük dozlarda etkili olabilse de, sevgili Noel Baba'da aşırıya kaçıyor ve yersiz hissettiriyor. Mizah, filmin samimi duygular yaratma çabalarını çoğu zaman baltalıyor ve rahatsız edici bir kopukluk yaratıyor. Film bir an yürekten duygusallığa yönelirken, bir sonraki an kaba şakalara ve abartılı fiziksel komediye kayıyor. Bu ton tutarsızlığı, filmin izleyiciyle duygusal düzeyde bağlantı kurma yeteneğini engelliyor. Doğru bağlamda son derece komik olabilen Farrelly kardeşlerin imza tarzı, burada yanlış uygulanmış hissettiriyor ve sevgili Noel Baba'nın ton olarak kopuk olmasına neden oluyor. Film, hiçbir zaman ritmini bulamıyor ve izleyiciyi gülüp ağlayacağı konusunda kararsız bırakıyor. Filmin hatalarının arasında, Jack Black'in performansı parlayan bir ışık gibi öne çıkıyor. Black, bulaşıcı enerjisi ve komedi zamanlamasıyla sevgili Noel Baba'ya çok ihtiyaç duyulan bir çekicilik dozu katıyor. Rol kendini tamamen adıyor ve karaktere çocuksu bir merak ve coşku duygusu getiriyor. Black'in performansı, filmin tartışmasız en güçlü yanı. Senaryonun sınırlamaları içinde bile gerçek mizah ve duygu anları bulmayı başarıyor. Filmin daha kaotik unsurlarıyla çevrili olsa bile, Black sağlam duruyor ve performansıyla hikayeyi sağlamlaştırıyor. Noel Baba karakterine bir sıcaklık ve insanlık getiriyor ve bize bu efsanevi figürün neden kalplerimizde bu kadar özel bir yere sahip olduğunu hatırlatıyor. Birçok yönden, Jack Black'in performansı başlı başına bir hediye ve dengesiz bir filmde gerçek keyif anları sağlıyor.
Dördüncü bölüm, Sonun açıklanması, büyünün bozulduğu yer. Belki de Sevgili Noel Baba'daki en önemli hata, sonunda yatıyor. Film, izleyicileri mutlu edecek bir Noel büyüsü anı olan iç ısıtan bir çözüme doğru ilerliyor. Ancak bu doruk noktasındaki sahnenin uygulanması aceleye getirilmiş ve hak edilmemiş hissettiriyor. Konu ipleri fazla düzgün bir şekilde bağlanıyor ve duygusal etki sönük kalıyor. Film, gerçek duygusal yankıdan fedakarlık ederek yapmacık bir çözüm için tesadüflere ve aşırı duygusal hareketlere güveniyor. Son, kaçırılmış bir fırsat gibi hissettiriyor. Kusurlarına rağmen, umut vaat eden bir filme gerçekten tatmin edici ve iç ısıtan bir son verme şansı. Bunun yerine, Sevgili Noel Baba hayal kırıklığıyla bitiyor ve izleyicileri büyülenmiş değil, hayal kırıklığına uğramış hissettiriyor. Filmin son anları, hikayenin oluşturduğu duygusal karşılığı vermeyi başaramıyor ve yerine getirilmemiş bir potansiyel hissi bırakıyor. Beşinci Bölüm, Sonuç, Kaybolmuş Bir Noel Mektubu. Sevgili Noel Baba, iyi niyetine rağmen, tatmin edici bir sinematik deneyim sunmayı başaramıyor. Farrelly kardeşlerin imza komedi tarzı, bu bayram temalı filmde yersiz hissettiriyor ve son hayal kırıklığı yaratacak şekilde sönük kalıyor. Jack Black'in performansı çok ihtiyaç duyulan bir çekicilik ve enerji sağlasa da, filmi eksikliklerinden kurtarmaya yetmiyor. Sevgili Noel Baba, en iyi niyetlerle bile, gerçekten iç ısıtan bir tatil filmi yapmanın kolay bir iş olmadığını hatırlatıyor. Filmin iç ısıtan bir bayram ikramı olma potansiyeli vardı. Ancak sonunda kendi dengesiz tonunda ve tatmin edici olmayan çözümünde kayboluyor. Belki de Sevgili Noel Baba, açılmamış halde bırakılması gereken bir filmdir. Şenlikli ambalajına yakışmayan sinematik bir hediye.